Sanki düğünde alttan şey çıkarıyor. İçki. Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahav. Bugün çok tehlikeli olduğu iddia edilen bir masa oyununu oynayıp test edeceğiz. Yanımda Twitch'ten tanıyacağınız kendi müzisyen var.
Biraz.
Ben onun adına özür diliyorum. Benim oğlan sakat. <laughs> Onun adına utandım. Kemal'den özür diliyorum. Şu an seni yayında izleyip böyle yapıyor. Anlandı. Yok yok. Sever o seni. İyi adamdır. Diğer tarafında ise karınca yiyen <laughs> Umut var. Kendisi çok benziyor karınca yiyene.
Yok, alakam yok.
Alakam yok diyorsun. Karınca yiyenim diye size mesaj atıp para isteyenlere kulak asmayın diyorsun. Alaka ne? Dediğim gibi bugün çok tehlikeli olduğu iddia edilen bir masa oyununu oynayacağız hep beraber ve deneyeceğiz. Türkiye'de bir ilkmiş, sosyal medya etkileşimli tek oyunmuş. Formam nasıl?
Efsane.
Diyeceksiniz abi ne alaka, milli formayla niye geziyorsun, milliyetçi misin? Aldım dedim, halı sahada oynarız belki. Havamız olur. Zaten beni Ozan Tufan'a da benzetenler var.
Kim diyorsun Allah aşkına?
Oğlum sen onu çıkar tamam lan. Güldük eğlendik. Bunu da çıkar. Anladı. Diyor birileri, derler oğul derler. Yapmasan da yaptı derler. Ama arkadaşım olmadığı için halı sahaya gidemedim.
Güzel ayçiçeği ümidini yitirme.
Bu oyunu nasıl keşfettim ondan bahsedeyim. Geçen gün oyuncakçıdayız, geziniyoruz. Severim öyle girip bakmayı bir şeylere. Bunlarla hiçbir yere gidilmez. Sizinle bir daha iş yapamam ben anasını <laughs> net diyor. Benekli ayyan gibi yaptılar beni. Her şeyi alalım alalım diyorlar. Gidiyorlar kurcalıyorlar. Yapmayın kızım.
Sizde bir de bu ilk ve son market. Her boka saldırıyorsunuz.
Görmemiş gibi yapmayın kendinizi diyorum, dinlemiyorlar. Bir oyun bulup gelmişler yanıma. Abi işte bak riskli uyarılar falan var, bunu oynayalım diye. İyi dedim, oynayalım. İzleyicilerimize de gösterelim bu oyunu. Hatta bak şunu da aldırdılar. Gel. Umut, o bizim şovu yapıyoruz. Yeteneksizsinize katılacağız bu şovla. Şöyle bir koltuk havayla şişiyor. Otur köşeye bak. Buradan bir koyuyorum, Maltepe'den çıkıyor. İzle.
Abi abartma ya.
Oha.
Nasıl?
Abi kafasını vurdu.
Kafaya mı? Umut! Akut! Ambulans! Bir tık Hintli oyunculuğu yaptın gibi ya.
Anlık felç geldi abi.
Anlık omurilik. Ne alaka? Her neyse konumuz bu değil. Hemen geçelim oyunumuza başlayalım. Bu arada içerisinde 333 tane mi ne görev kartı varmış. Bu serinin devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Yoruluyorum lan. Like isterken yoruldum. Atmıyorlar abi. Abone olun diyorum, olmuyorlar. Ne yapayım, kendimi mi asayım illa? Özür dilerim yazısıyla mı asayım kendimi? Hemen oyunumuzu alalım. Social Troll adında bir oyun. Kesinlikle reklam değil. Reklam olsa burada işimle giderim, Bodrum'da yaparım reklam. Tatilde. Ooo. Uyarılar şunlar. Sosyal medyada oluşabilecek olumsuz durumlardan ve annenize edilen küfürlerden sorumlu değiliz diyorlar.
Öyle mi yazmış?
Yok böyle değil de olumsuz durumlar. Oyun konusu büyükleri ilgilendirdiği için 18 yaşından küçükler oynamasın diyorlar. Var mı bir geçmişiniz gençliğinizde? Fıttık oynuyor mu? <laughs> Yok ne denirdi lan? Ben 18 yaşından küçük değilim. Benim arabam binek araba diyor.
Hamile değilim.
Oyunu kimseyi incitmeyecek şekilde oynayınız diyor. Yani dirsek darbesi koyarsa <laughs> oyun biter. Olay şu arkadaşlar, ortaya koyuyoruz. Az buz inceledim ben bunu. Şöyle bir şişemiz var. Bunu böyle döndürüyorsun. Ama bu hangi platformda paylaşım yapacağını şey yapmak için. Biz oyunu biraz kendi kurallarımızla oynayacağız. Bunlar ne la?
Karakter seçiyoruz ondan.
Karakter.
Abi o zaman nasıl ilerleyeceğiz?
İlerlemeyeceğiz. Monopoly mi oynuyoruz? Kurban olduğum işte. Yapacağız, bitecek, yapacağız.
Oğlum bu şey gibi lan, bardak altlığı gibi değil mi bunlar?
Ben bilmiyorum, ben alkol kullanmıyorum.
Bardak altlıklar oluyor ya böyle barlarda.
Abi biz alkolle alakamız yok.
Ben alkol hiç kullanmadım. Nasıl bir şey?
Ben de.
Şunu da belirteyim. Çıkan kartı yapamam, edemem gibi bir şey yok. Şimdiden ayrılmak isteyen varsa ayrılsın. Ama yapamam, edemem deyip ayrılan adam ben sadece ne derim biliyor musun?
O çocuğu.
<laughs> Hayır.
Sen bilirsin. Prenses.
Sadece bunu derim.
3 tane pas hakkımız olsun.
Hiç yok.
Ben kendi kurallarımı koyarım.
<laughs> Allah Allah. Hocam sen biz sadece ilerleme kısmını yapmayacağız. Diğer kısmı yapacağız. Buradan başlıyor. Çarkı çevirdiğimiz zaman çark bize hangi platformda ne yapacağımızı gösteriyor. Mesela Snapchat geldi ama benim Snapchat'im yok.
İndir abi.
Sizde niye var? Niye var? Millete o anlık pat diye açılıp kapalan şeyi mi yolluyorsunuz? Malafatü Saman.
Aynen.
Kalkar giderim masada. Herkes koysun telefonlarını masaya. Yapmama diye bir şey yok.
Pas hakkımız yok mu?
Yok diyorum oğlum, sen dinlemiyor musun beni?
Ha tamam.
Bu hangi videodu şu an? Enes Batur'la Tinder videosu mu?
Sen kendi kurallarını yaratıyorsun, biz de kendi kurallarımızı.
Yaratmak falan.
Ona önce bir dikkat et. İki tane kart seç, Umut'a ver. Sen de görme, ben şunu seç.
Oğlum.
Umut'un önüne koy.
Sen açma sakın.
İkisini de çevirdik. Hikayende kafandan aşağı bir bardak su döktüğün videoyu paylaş ya da keşfette denk gelen ilk karşı cinsine bir kahve içelim mi yazar yürü.
Demeden.
DM'den.
İlk gördü.
Keşfette.
Safi karı yok şu yani kadın yok.
Safi karı ne o?
Kadın profili yok şu anda görüyorum. İlk çıkan bu.
Aa bu.
Kim o?
Bilmiyorum.
Dur oğlum, manyak mısın? Sevgisi var mı?
Abi yok.
Nereden
Abi görmeyecek zaten.
Kardeş buna yazma.
İlk çıkan 13.000 takipçi.
İlk çıkan.
Oğlum buna yazmasam mı ya? Şey gibi yaz ama. Bir kahve. Bir kahve yaz. Soru işareti koy, göz kırpma koy. Kadınla konuşmayı da ben mi öğret?
Abi hayır.
Gönderdim, bunu artık silmiyorsun. Oğlum niye bakıyorum millet?
Abi.
Umut seçti, yaptı. Bunun gibi, anladın mı? Örnek olarak oynattık.
Şimdi Mertcan abiyi biz seçiyoruz.
Aynen.
Bakarak mı seçeceğiz?
Bakma yarar. Nasıl?
İyiydi abi, iyiydi.
Kaç yaşında adam?
Evet seçtiniz bunlar mı? Hikayende yüz filtrelerinden bir hayvan seç ve selfie paylaş. Bir de bunu etiketle. Bak nasıl reklam yaptırıyorlar bedava.
Ne?
Hikayende elinde bir deodorant tutarken çekilmiş fotoğrafını paylaş ve sen benim ilkimdin ya. Anladın? Oğlum reklam yapacağım ama bedavaya. Deodorant şişesini şey yapmış olmayı tercih ederim. Bu oyun nasıl oyun ben anlamadım ki ya.
Abi ben de
Sen benim ilkimdin. Allah belanızı ver. Oyun sıkıntı bir oyun. Hamza için seçiyoruz. Ne? Ne yazıyor oğlum?
Tamam, ok.
Kim, izleyici mi okuyacak bizi?
Bak. Şunu gör. Bir dakika içinde 200 paylaşımı beğen. Hoşlandığın birine en sevdiğin dondurma hangisi? İstersen hemen alıp gelebilirim.
Bence çok kral hareket. Bunu yap. 200 paylaşım beğenirsen Instagram'dan burada şey yersin.
şey kötü değil.
Ne deniyor ona?
Spam.
Spam şey yersin.
Ya öyle bir şey yok.
Var lan, Instagram banladı geçen, bizim arkadaşı öldürdüler. Bence bunu seç.
Tamam yazayım.
Senin elini ayağını <laughs> baksana. Hemen alıp geleyim sahibem ya.
Oha öyle bir şey yazmıyor.
Oynayışlar yapabiliriz abi.
Ha anam.
Bir gün halı sahaya gideceğim bu formayı. Gene Umut'a döndük. Cevap geldi mi o kızdan?
Yok abi. Ben...
O kızdan cevap gelse zaten sen burada mı oturursun? Rezil rüsva ediyor oyun ya. Yuva yıkan oyun yani. Hikayende bu gece acil 100 dolara ihtiyacım var. İBAN numaranı yazıyorsun.
Ha olur olur tamam.
Bir de göbek deliğini fotoğrafını hoşlandığın kişiye gönder.
Yok ya.
Bence abinin tavsiyelerine kulak as, tecrübelerine. Bunu yazarsan polis ve savcı olarak seni arayıp para isteyenler
Hoşlandım.
Ne anlatıyorsun abi?
Derler ki bu adam dolandırıcı. Cimer, mimer hepsi girer devreye.
Tamam girsin abi. Girmezlerse hatırım kalır.
Üzgün bak, üzgün.
Göstersene.
100 dolara ihtiyacım var. Her türlü teklifi açıyor.
Abi IBAN'ı sallayayım bari.
Sallama, gerçek yaz, belki para gelir akşam yeriz ama.
Oğlum belki yiyorlarlar la.
Oğlum senin ailen de takip ediyor değil mi?
Babam yazacak şimdi.
Baban diyecek ki 100 dolar falan hayırdır benim oğlum şey mi diyecek? Masum Kırmızıgül filmi gibi. Cidden IBAN yapıştırıyor. Gel. Kapa suratını, hani cidden böyle çok üzgün ağlıyormuşsun da gizlemişsin.
Tamam.
Attın tamam. Silme.
Kaç kişi görmüş diye baktım.
Saniyede 10 milyon kişi gördü.
Biz bir Mertcan Bahar değiliz. Allah'ım lütfen ya.
Lütfen lütfen.
Aha Sarı Hamza hadi lan. Senin ananı...
Bak basit bu ya.
Bir akrabana herhangi bir ses yarışmasına nasıl katılırım yardım eder misin yaz.
Ya bu ne abi?
Sevgiline bu bizim şarkımız olsun mu yazıp at kişnemesi sesi gönder. Ben mi kişneyeceğim?
Evet abi.
At nasıl kişner ki? Öyle atın onu.
Onun
Bu bizim şarkımız olsun mu hayatım? Anın
böyle at yok yani.
birebir. Ağzına beş parmağını soktuğum ve güldüğüm bir fotoğraf paylaş baba. Ya da bir arkadaşına seni kazara çıplak gördüm ve hiç söylemedim, üzgünüm. Umarım sorun yoktur yaz.
Tamam kabul.
Buraya yaz. Ama ciddi yazacağım.
Dur.
Bu ne oğlum?
<laughs>
O kadın ki. Ben seni daha önce çıplak gördüm. Bu çocuk nasıl yaşıyor, nasıl okul okuyor anlamadım.
Ya yazdım ya işte.
Kasa da Volvo'nun kasası gibi yaz.
Bu arada öyle bir şey mi yazıyor?
Sen yaz. Yazmasan da yazdı derler.
Kasası gibi sağlam.
Abi sıra yine bana geldi ya.
Aç.
Sevgilin olan bir fotoğrafın altına aslında bu saç modelini hiç sevmedim ya. Yok sevgilim yok, fotoğrafım da yok.
Geldi.
Tuttuğun takıma rakip takımı öven tezahürat yap, takım etiketle.
Tamam, hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Fenerbahçe seninle ölmeye geldik Fenerbahçe'ye diyorsun.
Abi niye biz bunu niye kullanmıyoruz?
Instagram çıktı.
Instagram çıktı.
Instagram çıktı vallahi bak.
Orada da orada.
Ya Instagram ya WhatsApp olması lazım zaten.
Yani abi.
Twitter mı kullanıyor? Şeyin mısın?
Tam
Snapchat falan olmaz.
Instagram'da da öyle.
Bende yok. Facebook kullanan mı var ama?
yüzyılında doğdu şanlı efsane. 100 yaşında Fenerbahçe.
100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Kardeşimiz artık Fenerli.
Yeter abi.
Tamam yeter.
Bu arada Buğra abi yazdı. Ya havle senin o an.
Selfie çekip altına fotoğraf kalitesi berbat, bıktım bu telefondan yazıp paylaş. Telefon markanı etiketle. Apple'dan da dava edirecek. Masada olan içeceği fondip yaparken sağlığınıza bedediğim bir video çek. Annene babana al.
Soldakini yap abi bence.
Markayı niye etiketliyoruz abi? Beleşten reklam olmaz öyle.
Aynen öyle. Suyu diklerken şey yap, daha komik olur.
Tamam, bir su var zaten evde arkadaşlar. Su için beni Ronaldo gibi düşün. Anneme atıyorum hemen. Sağlığınıza.
Ya abi çok cringe ama çok basit ya.
Görünce bekle ben geleceğim biraz.
Ya cringe.
<laughs> Hikayende DM'den ilk kalp gönderene yarın dondurma. <laughs> Senin bu dondurmayla alıp vermediğin.
Harbiden.
Benden yaz, dondurma markasını etiketle. <laughs> Çok utanç verici. Arkadaşını görüntülü ara kanka, acil 200 TL lazım. Adamlar dövmeye geliyor. De ve kapat, geri ararsa bir dakika boyunca açma. Adamlar dövmeye geliyorsa niye 200 lira haraç mı vereceksin?
Şunu çevirelim. Mete abi şunu.
Deniz'i arıyorum.
Çok telaş ama bak böyle. Kanka adamlar dövmeye geliyor, 200 lira de kapıyorsun. Şuraya şöyle otur. Ben çekeyim görüntülü arayıp seni.
Hayır abi ben böyle tutayım da anlasın.
Hayır hani zorla dedirtiyormuşlar gibi. Mafyatik adamlar. Dur şuraya da şöyle.
Abi ben...
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Arıyorum.
Demek dayak yesen piç oldun ha. Sıkıntı.
Ver bu Atilla'ya.
Dayak yemiş gibi yap.
Kanka bir şey diyeceğim ya. Kanka. Ya 200 lira gönderebilir misin? Adamlar dövüyor beni.
<laughs> Ayağımı göster. Ararsa açmıyor.
Bak demek ki ölsek bir şey yapmayacak. Hala aramadı. Orospu.
Profil fotoğrafına eşek fotoğrafı koy, oyun sonuna kadar kalsın. Hikayende bir şarkıcının taklidini yaptığım bir video paylaş, şarkıcı etiket. Hayır, ben bunu yeter artık. Hikaye atmak istemiyorum abi.
Eşek fotoğrafımı yapacağım.
Evet.
Ama hep eşek fotoğrafını da ben seçeyim.
Hamza'yı koyacağım.
Bak bana onu. Ati arıyor.
Bağır. Aa diye.
Oo, kanka.
Evet, mis gibi.
Numaram yok.
Atilla seni arıyor. Dur. Benim haberim yok kanka de. Hamza ile beraber değiliz de.
Çocuğu amca yanında mı?
Yo. Niye, ne oldu? No.
Beni arıyor arıyor konuşmuyor, bağırıyor amına.
Neye bağırıyor? Ne oldu lan?
Arıyor mu açmıyor orospu çocuğu. Bir arasana onu.
Dur arayayım bakayım. Ne oldu acaba? Abi.
Dövüyorlar amına koyayım beni, ben küfür yiyorum.
Instagram'ı gösterebilir miyim? 9 tane mesaj gelmiş.
Acısı çıkmaya başlıyor.
Bugün takımını satan yan... Bak.
Haydi anasını bacısı.
Dönek orospusu. Köpek gibi.
Abi ben de zorlanıyorum ama.
Çok zorlanıyorsun abi.
Akışta 25 paylaşımın altına iğrenç bir şey yaz. Karşı cinsten bir arkadaşına boğazda gün batımını seyretmek romantik değil mi yaz.
Sağdakini seçmezsen ben de kalkıp gider oynamam bu oyunu.
<laughs> Karşı cinsten bir arkadaşım yok ki benim zaten.
Yeter abi ya.
Sevgilin demiyor bak.
Kız arkadaşın yok mu?
Bir tane vardı. Vefat.
Allah rahmet eylesin.
Ya 25. paylaşımın altına 25 tane değil. 2, 3, 4, 5, 11, 16, 24.
AX.
Hayır.
Hayır abi, evimdeki koltukları alırlar.
Hayır abi.
Abi cidden de bu adamlar kurumsal adamlar.
Tam karma dövüşü yazacaksın o zaman.
Birinde dayak yiyeceğim. Birinde adamlar koltukları alacak evden. Sponsorluk gidecek.
Özelden anama sövüyorlar her saniye. Sen burada yok koltuk.
Karma dövüşü yazacak.
İğrenç.
Muharrem abi yazmış Hamza.
İğrenç.
Bak bak.
Muharrem abi kim oğlum?
Mahalleden bir abimiz şey yazmış. Oğlum ne Fenerli olması hayırdır sana. Bak adam bana Beşiktaş şeyi atıyor.
İğrenç bir şey, ünlem bir de.
Abi. Hikayeni berbat şarkı söylediğim bir video paylaş ve yetenek yarışmasını etiketle. Abi niye yetenek? Ben...
Olabilir.
Acun'u etiketleyeceğim.
Acun Medya'yı etiketle.
Bir dakika, ben hangisini seçeceğimi ben söylemedim.
Sevgiline çok romantik diye biliyorum ama benimle evlenir misin? Tam evlenme teklifi et kıza. Başka birine yazacağım. Habire aynı kişiye yazamaz.
Abi böyle bir şey mi var ya?
Adama Muharrem abi yazmış diyoruz ama ya.
Oo. <laughs> Abi aynı kişiden başka kime yazacağım? Benimle evlenir misin?
Tamam hadi aynı kıza yaz.
Erkeğe yazayım. E o zaman tamam abi.
Kıza kıza. Senin bu erkek takımının ne var?
Hayır. Benimle evlenir misin? Tamam yazdım.
Umutcan'ı seçiyoruz.
Ne ara bana geldi ya. Kendi osurumun kokusuna bayılıyorum. <laughs> Ya abi yapma. Bayılıyorum yaz ve paylaş.
Hikayende elinde ayran şişesiyle mö diye bağırdığım bir video. Eyvah kaçışıyor. Ya ayran markasını etiketle.
Al işte yine bir etiket.
Ayran şişesi yok, ben bunu yaparım.
Gider alırım. Kur'an çarpsın.
Süt kimden çıkıyor? Süt de inekten çıkıyor.
Aynen öyle.
Mö diye bağırabilir.
Mö.
Gülme de. Bak bir de bana bakıyor sonradan ya. Biri zorla yaptı gömmüş gibi.
Mö.
<laughs> Tamam oldu. Etiketle markayı. <laughs> Bana seç hızlı hızlı son tur.
Hadi.
Ya yeşil geliyor.
Ya of ya.
Hikayende camı açarak yardım edin komşular diye bağırarak video paylaş.
Şuna baksana.
Hikayede el hareketi yaptığım bir fotoğraf paylaş.
Abi görüyorsunuz mu, bana osurunu kokla diyor, adama ne çıkıyor?
Yok ya.
Tamam. Çok zor oldu ya. İnşallah Muharrem <laughs> abi beni de bulmaz.
Abi dur adama yazayım ben.
Yazma yazma.
Yazma oğlum.
Abi
Hikayende oyundaki herkese pizza sipariş ettiğini ispatlayan bir ekran görüntüsü paylaş, pizzacı etiket. Allah, pizzacıyı nereden bulayım ben amına? <laughs> Nasıl hamam tella olunur arama sonucuna ekran görüntüsü alıp paylaş.
Oyundaki bize pizza ısmarlayacağım.
Param yok, 20 lira param var.
<laughs> Mesaj gelmiş ya demin 20 bin lira kredi diye.
Çek kredi.
O zaman ben sizi çekeyim. Bugün pizzalar benden diyeyim, atayım yani.
Pizzacı kim? Şey var ya bir tane geçen gördüm. İzlemiyorum da ama.
Kopernik.
<laughs> Cinsel içerikli bir şey. Böyle geliyor adam eve. Kopernik pizzası.
Galaksinin en sıcak pizzası.
Ne yapacaksın, hamam tellanı mı?
Hamam tella nasıl olunur deyip esnatı paylaşacağım.
Tamam. Alaka ne acaba?
Bu arada kız evlenirim yazmış. Haberiniz olsun.
Ne zaman?
Son arayan 10 kişiden birine aynı çadırda uyuduğumuz o geceyi unutamıyorum ya. Bir hemcinsine Hollanda'ya gitmeyi teklif et.
Hollanda'ya gidelim kanka, orada gezeriz ya.
Hollanda'ya gitmeye ne dersin yazdım.
Bana çok zor gelecek gene. Sürekli paylaşımlarına yorum yazan bir akrabanın son postumu beğenmediğini fark ettim. Neden ya? Son arayan 10 kişiden birini dün gece yatağım ıslanmıştı. Çarşafı atmak zorunda kaldım.
Mertcan abi sen erkek adamsın, delikanlısın, o sağdakini yaparsın.
Yap abi yap ya. Bak ayıp ediyorsun.
Sağda giderken
Vallahi.
Soldaki.
son arayan 10 kişiden birini. Hayır, benim son aradığım kişilere muhasebeci, vergi memuru, vergi müfettişi, avukat.
Ama ciddi ol biraz.
Aa Alper.
Alper. Ne Afgan Rasulov niye yollamış bana? Bak attığı şeye baksana, işte bundan bahsediyorum. Alper'le son konuşmalarımız. Sıkıntı olmadı değil mi vergi? Bak bir şuna, vergi affı geldi. Bak Meryem arıyor gene ya. Söyle aramasın beni Meryem. Söyle kendisine.
Allah arıyor.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Böyle bir oyun keşfedince sizlerle paylaşmak istedim ve eğlendik gayet oynarken.
Aynen.
Eğlendiğimiz bu dakikaları dediğim gibi sizlerle paylaşmak istedim. Bayağı bir kart açtık baksana. Bunların hepsini yaptık yani yarısını seçim yaparak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu videonun devamı için like atıp yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.